Haftanın ilk yarışmacı gelini Feray Aksu. 25 yaşında ve 7 aylık evli. Bursa asıllı gelinimiz ev hanımı. Yonca Yanan Gök. 24 yaşındaki gelinimiz 4 aylık evli. Ev hanımı olan gelinimiz Yalovalı. Zeliha Zevrek. 22 yaşında ve 4 aylık evli. Bursalı gelinimiz ev hanımı. Seda Nur Çoban. 22 yaşındaki gelinimiz 3 aylık evli. Haftanın çiçeği burnunda gelini ev hanımı, memleketi ise Kastamonu. Melek Bulut. 28 yaşında ve 4 yıllık evli. Haftanın en kıdemli gelini muhasebeci ve Kars kökenli.
Gel gel. Al.
Aman aman, bu ne güzel bir karşılama.
Güzel mahallemize hoş geldiniz Aslı Hanım.
Ay hoş bulduk canım benim, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Aslan.
Eşim oluyor, evet.
Eşin mi? Ah
Siz de hoş
Merhaba, hoş geldiniz.
merhabalar,
geldiniz burada.
İyiyim, siz nasılsınız?
nasılsınız? İyiyim, çok teşekkür ederim. Nasıl güzel oynadınız öyle.
<laughs> İkimiz de seviyoruz oynamayı.
Nasıl hoştu, değil mi?
Evet, çok güzel bir
Evet, çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Çok güzel bir karşılama.
karşılamaydı.
Oynamayı seviyoruz.
Vallahi bayıldık.
Teşekkür ederiz.
Böyle bir roman havası da bir göstersene bize. Var mı?
Altınlar falan.
Oh! Bu ne güzel karşılama. Bu ne güzel bir mahalle. Bu ne güzel bir çift. Ay bravo size. Çok memnun oldum, böyle hanımlarına eşlik eden beylere bayılıyorum. Peki sen gel o zaman, bizi karşıladın.
Evet.
Eşinin yarışmamıza katılmasına desteğin bence büyük senin.
Evet, büyük.
Ben anladım.
Birlikte yaptık zaten başvuruyu.
Beraber yaptık.
Ciddi misin?
Evet, birlikte oturduk yaptık.
Vallahi tebrik ediyorum. Böyle beyler hanımlarına destek olduğu zaman ay benden mutlusu yok. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Her zaman.
Bu arada Bursa'nın gerçekten müzisyenlerinin ne kadar başarılı olduğunu bir kere daha gördük.
Evet.
Alkışlar sizin için. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Helal olsun. Kocaman alkışlar sizin için.
Her şey için teşekkür ediyoruz. Güzel gelinimize kırmızı halı yapmış böyle. Ha, damat beyle öyle mi?
Evet.
Buradan mı giriyoruz evinize?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Evet, buyurun. İçeri alalım sizi.
E hadi o zaman gelinlerim. Hadi önden sizi alalım. Tamam.
Buyurun.
Siz buyurun, siz buyurun. Lütfen siz buyurun.
Feray'ın karşılamasını çok beğendim. Davul zurna gerçekten çok güzeldi.
Karşılaması çok güzeldi, misafirperverdi. Davul, zurna, kırmızı halı çok beğendim.
Karşılamayı çok güzel buldum. Eğlenceliydi. Güne güzel başladık.
Feray'ın karşılamasını beğendim. Kırmızı halıyı da güzel düşünmüş. Sonuçta ben geliyorum. Karşılaması güzeldi.
Kızları o kadar güzel karşıladım ki güne bomba gibi enerjik başladığımızı düşünüyorum.